Merhabalar. Bu videomuzda sizlere SURFCAM Part Modeler'ın 3 boyutlu dikdörtgen prizması oluşturma komutunu anlatacağız. Bunun için sağ taraftaki çizim unsurları bölümünden 3 boyutlu çizim unsurları oluşturma sekmesinin yanındaki oka basıyoruz. Ve karşımıza New Component Slab yani dikdörtgenler prizması oluşturma komutunu tıklıyoruz. Oluşturmak istediğimiz herhangi bir yere sol klikle bir kere tıkladığımızda karşımıza bu şekilde bir diyalog penceresi açılacaktır. Burada bizlerden X uzunluğumuzu istiyor. X uzunluğumuz 100 mm olsun. Y uzunluğumuzu istiyor. Y uzunluğumuz 75 mm olsun. Ve yükseklik yani Z'teki bize ölçümüzü istiyor. Z ölçümüzde 30 mm olsun. Bu değerlere girdikten sonra preview diyerekten gördüğünüz gibi ön izlemesini görebiliriz. OK dediğimizde de arkadaşlar çizimimizi, dikdörtgenler prizmamızı hızlı bir şekilde tamamlamış oluruz. Bu komutu da bu şekilde kullanabiliriz.